Yeni dünya oluşturacağım ve seriye başlayacağım. Şimdi göreceksiniz ayarları. Hayatta kalmadı gördüğünüz gibi. Adı tamam. Bonus anlık açık olsun arkadaşlar. Biz beleşçiyiz. Hileleri etkinleştir. Envanteri koru. Şimdi bu ayarları gördünüz. Dur şey yapalım. Zor yaptım. Gördünüz. Şimdi başlayalım. Heh, tamam. Arkadaşlar bir sıkıntılar oldu. Devam ediyoruz. Şimdi bonus sandığı açacağım. İlk şu metalleri kıralım. Ya zaten ayarları size beraber yaptık. Çok güzel. Yani çok saçma bir şey olacağını düşünmüyorum. Tamam. Zaten bir chest'ten %100 kazmayla balta çıkıyor. Ama çıkmayan olmadı vallahi. Arkadaşlar bu senenin vallahi çok böyle hep çekmemi istiyorsanız like atın. Like atın. Like sınırı yok. Like atın. Ben önüme bakmamıştım. O kadar dümdüz bir yer ki buradan maden yaparız. Arkadaşlar ben şanslı gelmişim. Tamam, beyaz odun burada buluruz. Beyaz odundan yapacağım. Ne yapıyorum ben? Videoda sessizim. Neyse bu sefer ev yapacağız. Yatak sorununu çözeceğiz. Şimdi ben tüm şeylerimi oduna çevireyim. Okey. Şu ileride domuz görmüştüm yanlış görmediysem. Burası da deniz mekanı. Abi çok güzel ya. Abi tavuk da.
Bu tavuğu öldürmeyeceğim ya yemek için. Belki buluruz bu tavuğu aynısı. Sonra çiftliğe götürürüz. Çiftlik de yapacağız ileride. Arkadaşlar ben sırayı ilk bölüm şey yaptım olacak. Yatak yaptık falan olacak. İkinci bölüm ev yaptık olacak. Üçüncü bölüm tarla çiftlik olacak. Dördüncü bölüm böyle gideriz işte ya. Havuz falan da yaparız böyle altıncı bölümlerde. Bazı bölümler maden olur. Şimdi envanteri koru açıktı. Biz bir cool çekelim. Oraya varmak için. Dur ya, ne yapıyorum? Slash kill. Tamam. Öldük. Yeniden doğ dedim. Geldim. Olduğum yere. Arkadaşlar envanteri koru yani ölünce eşyalar gitsin mi gitmesin mi? Kaç tane oldu? 50. Yeah. Şimdi ilk başta çok güzel bir ev yapacağım. Şaka. İlk başta kötü bir ev yapacağım. Sonradan güzelleştireceğiz. Ve yatak yok arkadaşlar. Ben videoda yatak bulmak çok sıkıcı olur. Videodan sonra ben yatak yapacağım. İnşallah. İkinci bölüm ev diye gitmeyecek bu arada. Vazgeçtim onlar. Aa, iki koyun. Lan, lan üç koyun. Yapabiliriz yatak. Arkadaşlar şansımız iyi gitti. Yani nasıl yapacağım? Renkleri değişik diyenler için hepsini bir renge boyayacağım. Yapacağım. Şimdi bir tane mavi alalım. Pardon, iki tane. Mavi aldım. Çevirdim. İki tane mavi boya oldu. İki tane mavi yün yaptım. Şimdi bir tane daha mavi boya almam gerek. Okey. Mission complete. Yatak görevini <laughs> tamamlandı. Bu inekleri de öldüreceğim arkadaşlar ama tarla için önemli. O yüzden öldürmeyeceğim. Şimdi craft. Yani bu saçma sapan odundan kullanacağız. Şimdi ben bir yatak yapayım. Bir iş sağlama alalım. Tamam, mavi yatağımız var. Oldu.
Ama iki kişi olunca yatak sorunu olabiliyor. Bu eve ikinci bölümde devam edeceğim. Pardon, yanlış koyduk. İki tane olsun. Şöyle bir kapı sınırlaması yapacağım. Göz kararı. Balta kırılıyor ya. Daha fazla güvenle veya Dilay'la falan video gelmesini istiyorsanız aşağıda like atmayı ve abone olmayı unutmayın ya. Tabii ortalamasam da sarılırım. Belki de ortalamışımdır. Siz videoyu durdurup bakarsınız. Ben zaten videodan sonra bakarım. Neyse arkadaşlar, böyleydi bu video. Biraz madene inelim, sonra bitirelim. 7 dakika olmuş. Arkadaşlar buradan bir kazma kırılana kadar toplayacağım. Canım sıkılacak biliyorum. Neyse. Böyle olsun bu video ya. Ne yapacağız ki yani? Ya da tarlayı yapalım. İkinci bölümde evi bitirelim. Bu bölümde tarlayı yapıyoruz. Hemen çapa, taş çapa, pardon yanlışlıkla yanlış çapa yaptım. Su yok, demir yok, evet. Ha, su. Şimdilik böyle olacak. Kova bulana kadar. Tarlayı şimdilik böyle yaptım. Dur, ekileceklerimiz var. Şunu ek. Nasıl kuruyor ya oradan? Dibinde su var. O zaman bu da kurur. Şuraya. Nasıl yaptım lan? Ha, envanterde başka ekilecek var mı diye bakacağım.
Hadi gidelim. Ne yapacaktım? Ha, taş ekipmanlar. Çat, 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 çat. Var orada. Şimdi envanteri düzenleyelim. Bu bölüm böyleydi. Dur daha bitirmeyeceğim. Tamam, envanteri düzenleyelim. Tamam, taşımız da bittiğine göre 5 tane kaldı. Dur, daha ocağa atacaklarımız var. Neyse. Şunlar pişsin ya, sonra pişmişini aldım diyecekler. Ha, bunlar pişene kadar ben de videonun açıklamasını yapıp bir uyuyayım. Arkadaşlar videonun açıklaması dediğim like atın, abone olun, bu kadar basit ya. Alttaki tuşa basarak oluyorsunuz ya. Ya alttaki tuşa basmak mı zor geliyor ya? 2 saniye baksanız bize destek oldunuz. Arkadaşlar kapı çaldı ve zaten